Gelmeyin yanıma, gelmeyin.
Ulan İsa çekin dedim çekiyor.
Toprağını yalayı daha yalıyorum her gün. Utanmıyorlar da yanıma. Gelmeyin yanıma, gelmeyin. Gelmeyin. Kimse gelmesin. 6 senedir kapatıyorum, 6 senedir. 6 senedir yırtık spor ayakkabısını yalıyorum. 6 senedir PKK'ya, PKK arası çağırıyor diyor ki, teyze arası gelsin, gelsin de barışalım diyor. Ben su yiğidi verdim, ciğerlerim yanıyor. Ha, utanmadan yanıma gelmeyin. O Devlet Bahçeli'ye verdiğim oyu getirin, keseri kolumu kırın. Kırın, istifa etsin o düzdüler. Ben 6 senedir pencere bekliyorum, 6 senedir. 6 sene. Üç oğlanı arkamda öldürürüm yine ben beni götürsün hapis atsınlar. Ha. Ben şunu nasıl büyüttüm biliyor musun? Tencereye bakardı, yemek yetmez sana ben aç değilim derdi. Bir yumurtayı dörde böldüm giderdim. Ben Devlet Bahçeli'yle Tayyip Erdoğan'a vermedim ben bu kuzuyu. Dağlarda bir tek Öcalan'ın resmini çizeceğim bir kurşun gibi benim oğlum, kurşun. 30 tane kurşundan 8 tane kurşun çıktı vücudunda. Delik deşik oldu benim oğlum. Benim yanıma utanmıyorsunuz mu gelmiyor? He?
Sana sıkılan kurşun ciğerime saplanır. Bilmem bu acı nasıl yüreğimde saklanır. Bilmem bu acı nasıl.